Eşem günü ölümsüzleştirelim. E fotoğrafçı nerede? Buradayım buradayım tamam buradayım. Şöyle bir toplanın hep beraber çekelim buyurun. Buyurun geçin. Geç abicim toplanın şöyle abicim. Evet. Toplan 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 bir daha abi biraz gir abi. Şöyle gir. Ha. Çekiyorum hep beraber gülümsüyoruz. Kavuçuk değil kavuçuk. Çekiyorum. Bozmayın. Beyefendi siz niye gülmüyorsunuz abicim? Evet. Efendim. Gülüyorum da benim ifadem böyle. Olmaz öyle. Bu bir düğün. Herkesin güler yüzlü olması lazım. Tekrar gülümseyin bakalım. Evet. Kavuçuk. Olmuyor abicim. Olmadı mı? E bu kadar oluyor ancak. Ya kardeşim. Olmuyor. Olmuyor. Bu bir düğün değil mi kardeşim? Niçin düğünde neşeli olmuyor? Şöyle sen abi. Kavuçuk de diyorum. Kavuçuk da diyemiyorsun. Sen çık kardeşim. Sen fotoğraftan çık hadi çık. Beyefendi nasıl olur ben gelinin amcasıyım. Kavucuk de bakayım. Kavçuk. Lan sen kavucuk demesini bilmiyorsun lan sen. He çık lan dışarıya çık lan. Beyefendi. Çık hadi. Beyefendi çık Konuşma. Çık lan dışarıya sen. Aa siz ne karışıyorsunuz be? Bu bizim aile fotoğrafımız. Ulan ben çektiğim fotoğrafa. Ama bu bizim düğünümüz. Bu fotoğrafçı da benim. Sen kime vuruyorsun? Sana vuruyorum lan. Sana, sana vuruyorum. Sana vuruyorum sana. Ya Recai bir şey söylesene! Keşke kendi fotoğrafçımızı kendimiz getirseydik be! Biz neciğiz lan burada? He? Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ya? Benim aileme böyle davranamazsınız! Aa! Ulan on dakikada ailem mi oldu bunlar senin? Hemen savunuyorum! Ya sen benim kayma nasıl davranıyorsun be? Ulan erkek kısmet! Ben son bir resmi alacağım! Damat! Sen gelini öp. G gelini mi öpeyim? N nasıl yani? Ya oğlum öp be. Başımıza dert alacağız herife baksana be. Ya kardeşim. Aa, kendi aranızda ne konuşuyorsunuz lan bakayım ha? Ne, ko ne konuşuyorsunuz lan kendi aranda ha? Ay ha? Dediğimi yapın. Ya olmuyor be kardeşim ya, gelin öyle öpülür mü ya? Oğlum, gelin böyle mi öpülür lan? Bak şimdi göstereceğim, bir daha ne? göstermem. Ne? Ay, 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 ay. Ulan sen ne yaptın? Ay, ay, ay.